İkinci bölümüyle izlenme rekoru kıran Sevda'nın yeni bölümü merakla bekleniyor. Dizinin ikinci resmi fragmanı gelmeden yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Bu tür videolarda dizinin yeni bölümüne dair bilgi ve tahminlerimi sizlerle paylaşıyorum. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. İlk fragmana bakınca Halil İbrahim'in Leto ailesinin evinden nasıl kaçacağına dair kafalarda ufaktan sorular oluşuyordu. Zeynep Leto'nun da yardımıyla evden çıkan Halil İbrahim Karasu yeni baskınlar yapıyor. Leto ailesinden intikamını ilk başlarda onların ticaretine saldırılar yaparak yapıyor. Sezonun sonuna kadar devam edecek olan bu düşmanlığın sezon sonunda büyük bir ölümle sonlanacağını düşünüyorum. Bölümler ilerledikçe bu analizin detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Rızvan'ın nikahsız karısı Asiye ise fragmanda bir laf söyledi. O lafı Zeynep'i ima ederek söylüyor. Muhtemelen Zeynep'in Levent'i istemediğini biliyor ve bu tür bir laf söylüyor. Aslında Zeynep Levent meselesi de bana çok saçma geliyor. Öylesine bir kızın babası nasıl biri olursa olsun Levent gibi karaktersiz biriyle evlenmesi çok saçma. Ama Zeynep'in de dediği gibi burası Karadeniz, fırtınası çoktur ama şakası yoktur. Şakası gerçekten yoktur. Çok yakında Karadeniz çekimleri bitecek olan dizi İstanbul'a taşınıyor. Bakalım orada neler olacak. Yeni videoda görüşünceye dek hoşça kalın.